XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Anam çok ağır bir şey düştü kafama. Koyun mu düştü lan? Ulan demek koyun düştü ha. Bütün koyunlardan intikamımı alacağım. Şimdi kurt olup hepsini yeme vakti. Hav hav, aha kurt oldum. Vallahi kurtum şu an. Bütün koyunları yiyeceğim lan.
Ne olur bizi yeme.
Hav hav, niye yemeyeyim lan?
O kafana düşen koyun isteyerek düşmedi.
Hav, nasıl düşmedi ya? Yanlışlıkla mı düştü?
Ne olacak tabi. Zalim kurtlardan kaçarken düştü. <laughs>
O nasıl bir ağlama lan? Hav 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 hü diye ağlıyor manyak. Bozuk araba gibi. Neyse tamam hadi, acıdım madem. Tekrar insan olayım. Oh insanım. Güzel. Yani sen şimdi diyorsun ki kafama düşen koyun zalim kurtlardan kaçarken düştü. O bir mazlum yani.
Evet, bizi kurtar.
Hav hav hav. Seni kimse kurtaramaz küçük koyun, seni yiyeceğim.
Lan sen kimi yiyorsun? Ben buradayken kimse o minik tatlı koyunu yiyemez. Ama belki ben kurban bayramında yerim.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Şaka şaka, yemem.
Lan.
Kurtulmayacaksın koyun, anla bunu artık. Bak sen varsın, ben varım ve taşlar falan var, seni kimse kurtaramaz.
Sen şimdi görürsün lan. Hemen XO bu minik koyunu kurtarmak için bakın böyle bir tane çit koyuyorum buraya. Aha artık bu çit o koyunu kurtarır.
Geber lan geber. Haha, mal suya attım.
Lan suya atarak gebertti. Lan sen ne it bir kurtsun ya.
Evet itim, kurtlar da bir ittir. Hav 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 hav.
Şakaya bak ya. XO ben büyülü koyun güçlerimi kullanarak sizin de yardımınızı istiyorum. Altına attığınız her like, her abonelik ve yanındaki zil tuşunu her açmanız bu kurta bir yumruk bir tekme olarak gidecek. Bunları hemen yapın bakalım.
Beni kimse dövemez kardeş.
Sen şimdi görürsün bak, XO ailesinin ağzını burnunu kıracak.
Ben ne olacağım? Beni nasıl kurtaracaksın?
Tamam koyuncuk, sen rahat ol. Demek ki koyduğum çiti bu kurt ittirebiliyor. Biraz fazla güçlü. O zaman çiti böyle kuruyorum. Ve şimdi çit taşlar sayesinde yerinde sabit kalacak.
Bu imkansız, gel lan buraya. Hav hav hav. Lan kırılmıyor.
<laughs> Ne oldu lan mal? 2 saniye kaldı, 1 saniye kaldı ve minik tatlı koyunu hayatta tutmayı başardık. 3 yıldız aldık XO ailesi. Üste bakın 6 saniye süre var. Eğer koyunu yaptığımız çitle 6 saniye hayatta tutabilirsek başarmış oluyoruz. Bir de 3 yıldız almak için çok çit kullanmamamız lazım. Mesela bakın böyle çok çit yaparsam üstteki çubuk azalıyor gördüğünüz gibi. Ve bir yıldız alıyoruz. Şimdi bakalım bu rastgele yaptığım çit kurtaracak mı bizim koyunu?
Lan manyak mısın? Doğru düzgün bir çit yap.
Lan bir şey olmaz, bu kurtarır ya.
Haha, kurtarsın da görelim.
Hadi bakayım, hop bıraktım. Aha ne oluyor, saldırıyorlar. Hav hav ısırıyor bak, hepsi ısırıyor. Ama biraz galiba işe yarıyor. 2 saniye, 1 saniye. Vallahi işe yaradı ya. Rastgele çizdiğim çit kurtardı. Ama gördüğünüz gibi bir yıldız aldık. 3 yıldız almak için az çit koymalıyız.
Au, bu sefer bizi asla durduramayacaksın. Bütün sülalemi getirdim.
Oha, 6 kurt mu?
İşte şimdi sıçtık.
Sen rahat ol koyuncuk. Ben buradayım ya. Hemen bak böyle senin etrafını ahanda çiziyorum çitlerle. Her tarafını koruyacağım.
Ama ittirirlerse ne olacak?
Lan manyak, bunlar her taraftan geliyor. İttirse bile bir yere ittiremezler ki. Birisi sağdan ittiriyor, birisi soldan. Seni ortada tutacaklar.
Oha!
Öyle bir şey olmaz. Seni kimse kurtaramayacak.
Hadi saldırın bakayım. Aha hepsi saldırıyor ekstrası. Of kurtlara bak. Oo gerçekten aşağı etmeye çalışıyorlar. Ama başaramadılar ve 3 yıldızı aldık. Hadi bakayım geçiyoruz sonraki bölüme.
Be mal kurt beni yakalayamaz ki.
Ana ne yaptın lan koyuncuk?
Başka bir adaya gittim.
Salak lan bunlar.
Ne diyorsun lan? Görmüyor musun? Bak koyun başka adaya gitmiş. Yüzerek mi gideceksin? Ne yapacaksın? <laughs>
Şimdi görürsün ne yapacağımı. Hav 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 hav.
Koyuncuk ben sana çit falan çizmiyorum. Sizden gerek yok.
Çizme abicim, gerek yok ya.
İyi bakayım o zaman. 6 saniye gayet kolay hayatta kalırız. Başladı bakayım süre.
Gel lan buraya.
Lan zıpladı. Oha. Ve koyunu yedi.
Lan bunu nasıl yaptın?
He söyleyeyim de engelleyin değil mi?
Oha lan. Bu kurt fazla akıllı XO Ailesi. Karşı zıplayarak geçti ya.
Beni koru, beni koru, çit çiz.
Tamam tamam koyuncuk, sen sakin ol. Sana bak şöyle. Senin adayı komple koruyacak şekilde çit çekiyorum bak. Vallahi bütün yıldızlarımızı harcadık bak. Bütün çit puanlara gitti ama sırf seni korumak için.
Adam, adam.
Geliyorum lan.
Aha ne oluyor? Hop zıpladı. <gasps> Lan oha çiti açtı. Gene yedi.
Oh lezizmiş. Hav hav hav.
Lan bu çitin de üstünden zıplıyor.
Lan ne yapacağız ya?
Bunlar harbiden mal ya. Ben engelleyemezsiniz demiştim lan. Au!
Lan sus. Madem çitlerle koyunu koruyamıyorum. Galiba XO Ailesi. Aha aklıma fikir geldi. Eğer çitlerle koyunu koruyamıyorsak çitlerle kurdu engelleriz.
Ne? Ne bu imkansız.
Yok yok imkanlıdır ya.
Yapamazsın ki, imkansız.
Sen şimdi görürsün lan. Hemen XO Ailesi bak şöyle şöyle çitleri çekiyorum. Koyunu korumuyorum. Kurdu engelliyorum.
Lan, lan geçemiyorum. Neden? Neden?
Mal kurt.
<laughs> Geçemiyor ya. Mükemmel oldu XO Ailesi. Bizim mal kurt geçemedi. 3 yıldızla şu an geçtik bölümü de.
Bu sefer arkadaşımı da getirdim. Beraber ziyafet çekeceğiz.
Ne diyorsun lan? Oğlum senin ben zıplayışını bile engelledim. Sen hala ne konuşuyorsun?
Açız kardeşim. Yiyelim şu koyunları ya.
Öyle bir şey yok. O koyunlar da canlı. Bak ne güzel ot yiyorlar orada.
Ot yeriz, ot yeriz ve umarız ki mal kurtlar bizi yemez.
Yemez yemez, siz rahat olun, ben sizi kurtaracağım.
Aç mı kalalım yani?
Oğlum aç kalmayın tabii ki. Ama gidin siz de ot yiyin. Koyunlar kendi keyfine mi ot yiyor? Sırf başkaları zarar görmesin diye ot yiyor.
Ama onlar da otlara zarar veriyor.
Oğlum koyunlar onları yemese çimenler çok uzayacak. Onları kısaltıyorlar, hepsini yemiyorlar.
Yo, ben hepsini yiyorum.
Lan sus, seni savunuyorum burada ya. Ne mal bir koyun bu.
Bize ne lan? Ot yemeyeceğiz. Biz et yiyeceğiz. Au!
Ben varken asla. Hemen XO Ailesi bizim koyunlarımızı şöyle koruyorum. Aha valla 3 yıldızda kaybetmedik. Bence geçemeyecekler.
Bırak lan, bırak. Et, et.
<laughs> Yiyemiyorlar ya, mal bunlar. Baba bak. Hop geçemediler. 3 yıldızımızı aldık bölümden de, güzel. Ve yeni bölümdeyiz. Lan bir saniye, kurt yok burada.
Evet, kurt yok ve bir tane pervane koymuşlar. Oh, püfür püfür.
Sen öyle san mal koyun. Ben koyunları sevmeyen pervane ve seni aşağı ittireceğim. Ha ha ha.
Lan koyunları sevmeyen pervane mi? Sen ne kadar mal bir pervanecisin ya. Sana koyunların nasıl bir zararı var?
Koyunlar tüylüdür ve tüyleri benim pervaneme kaçıyor. Rahatsız oluyorum.
Bak sen bu koyunu asla aşağı ittiremezsin lan. Ben varken asla.
Şimdi görürüz.
Hemen XO Ailesi bakın bizim koyunumuzu şöyle koruyorum. Hadi şimdi ittirsin de görelim bakalım. Hop yaptım. Aha ittiriyor lan, ittiriyor.
Bay bay mal koyun.
Lan düştü aşağı. Geberdi koyun ya. Bu pervane amma güçlüymüş. Çitleri bile ittirdi yani.
Abi ne yapacağız? Ben yüzme bilmiyorum ki, boğuluyorum.
Tamam koyuncuk sakin ol. Seni kurtaracağım bir şekilde.
Ne yapabilirim ya?
Hiçbir şansınız yok. O koyun geberecek.
Lan sus. Hadi bakayım, bulabilirim. Aha buldum. Şöyle XO Ailesi çiti koyunun arkasına çekiyorum ve koyunun düşmesini engelleyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Ve bıraktım bakayım. Aha ittiriyor koyunu, aşağı düşmüyor.
Oley.
İşte bu, bak bak. Resmen kurtuldu şu an ya. 3 yıldız aldık, harika.
Hav hav ulan şu pervane bu işi bitiremedim ya. O kadar para verip aldık onu.
Siz mi aldınız lan o pervaneyi?
He ne olacak? Hav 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 hav. Bıktık bu koyunlarla uğraşmaktan. Biz de pervane aldık aşağı itsin diye bunları. Gene işe yaramadı ya.
Oğlum diyorum bak. Rahat bırakın lan bu koyunları.
Bırakmayacağız lan.
Bir de iki kişi gelmişler ya. Neyse ki XO Ailesi şu an çok güzel bir yerde bizim koyunlar. Tam taşın etrafındalar. Oraya hemen şöyle ikisini koruyacak şekilde çit çekiyorum. Ve şu an asla gebertemezler.
Saldır hav hav hav.
<laughs> Bak hiçbir şey olmuyor. Çit de kırılmıyor, çit de ittiremiyorlar. Ve koyunları kurtardık, gene 3 yıldızımızı aldık. Aha sıradaki bölüm. Bu sefer ada falan yok, su yok. Bir çiftliğin üzerindeyiz.
Oo, bu çiftlik çok güzelmiş.
Avlanmak için mükemmel bir gün.
Oğlum koyun çiftliğe geldi, sen de mi geldin ya?
O nereye giderse ben de oraya. Elbet yiyeceğim onu. Hav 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 hav.
Ulan bıkmıyor usanmıyor ya. Ne kadar inatçı bir kurtmuş bu.
Yiyeceğim lan. Yiyeceğim dedim. O koyundan burger yapacağım.
Burger mı? Ulan acaba beraber mi yesek ya?
Olur bak gel seninle bir anlaşma yapalım. Şu koyunu beraber yiyelim. Burger yaparız. İkimiz de mutlu oluruz ya.
Lan ne diyorsunuz?
Aslında mantıklı lan kurt. Tamam hadi koyun beraber yiyelim.
O zaman çit falan koyma. Ben gerisini hallederim.
Ama önde çit var ki <laughs> mal. Nasıl açacaksın çiti?
Şimdi izle. Hoppala.
Lan hop, aa koyunu yedin. Lan hani beraber yiyecektik?
Kandırdım kandırdım za.
Demek öyle ya. Bu sefer o koyunu asla yiyemeyeceksin.
Sen öyle san. Bir kere yedim bir kere daha yerim kardeş.
Kurtar beni.
Tamam koyuncuk sen rahat ol. Bak hemen şöyle tam arkana koyuyorum çitleri. Bu mal kurt seni yiyemeyecek. Hop aha bak kurt geliyor, zıpladı. Lan ne yedi?
He he mal.
Lan ne yapacağız ya? Ön tarafına koyayım madem şöyle.
Gene yerim ki. Hav.
Lan üstüne zıpladı, sonra arkaya zıpladı ya. Ne kadar akıllı bir kurt.
Beni engelleyemezsin demiş.
Kurtar beni artık. Sürekli yiyor bu beni.
Öne koyuyorum arkaya atlıyor. Arkaya koyuyorum öne atlıyor. Çakal kurt taktiği biliyor. O zaman XO Ailesi bizim koyunun iki tarafına da bu şekilde çiziyorum çitleri. Artık kurt onu yiyemez.
Hav. Lan zıplayamadım. Hav.
Aha ne oluyor? Isınmaya çalışıyor, yiyemiyor. Ve başardık XO Ailesi. Vallahi başardık. 3 yıldızımızı da aldık. Bizim koyunu bu çiftlikten bile kurtardık yani. Bu kurt geldi saldırıyor. Ulan öne çiziyorum arkaya atlıyor. Arkaya çiziyorum öne atlıyor. Çok vahşi bir kurt yani. Sürekli bizim koyunu yemek istiyor. Bizim koyun başka adaya çıkıyor. O adaya zıplıyor. Bazen sülalesini çağırıyor. Ama XO Ailesi her türlü duruma karşı bizim koyunu savunduk. Güzel çitlerle onu kurtardık. <laughs> Ve XO Ailesi ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoda izleyebilirsiniz ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bye bye.